Efendim herkese yeniden merhaba. Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde dev bir kongre salonunda 22 üyeli Arap Birliği zirvesi gerçekleştirildi. Bu zirvede ortaya çıkan tablo gerçekten Orta Doğu ve Kuzey Afrika açısından yeni bir jeopolitik döneminde oluşması anlamına geliyor. Çünkü 2011 yılından Çin ile vardığı mutabakat çerçevesinde bundan 2 ay önce İran'la el sıkışana kadar, yani 2011-2023 yılları arasında Suriye'deki milli ve meşru muhalefeti desteklemiş olan Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la bizzat kendisinin zirveye davet ettiği ve bu çerçevede de Beşar'a çok soğuk bakan birçok Arap devletinin kerhen sineye çektikleri bir olay olarak değerlendirilen Beşar Esed'in kongre salonuna girişindeki el sıkışma ve kucaklaşmasını görünce insanın böyle biraz midesi bulanıyor. Niçin? Yani bir mini Adolf Hitler kapıdan içeri giriyor. Kendi halkına karşı silah çekmiş, kimyasal silah kullanmış, 20 milyon insanı evinden etmiş, 1 milyon adamı ölüme terk etmiş. Ayrıca yüz binlerce insanı özel işkencehanelerde fotoğraflarla ispatlanmış, kayıtlarla ispatlanmış şekilde toplu mezarlara göndererek öldürmüş. Böyle bir adam, böyle bir sanki çok samimiymişler de birbirlerini çok seviyorlarmış gibi bir kucaklaşma, bir böyle elleri bilmem ne yapma. Rezillik. Yani gerçekten anlatılır bir görüntü değil. Körfez ülkelerinin bazıları ve Ürdün, Mısır, Irak. Bunlar çok zorladılar bu adamın Arap Birliği'ne dönmesini. Oysa Fas başta olmak üzere, Katar başta olmak üzere birçok Arap ülkesi buna karşıydı. Ve özellikle de şunu söylediler. Yani bu adamdan siyasi çözüme dönük herhangi bir garanti almadan bu adamı meşrulaştıramayız. Ve anladığım kadarıyla Suudi Arabistan dün de ifade ettiğim gibi Kendisinin merkeze oturduğu bir pan-Arap milliyetçi hareketi için bu gösteriyi yapmak zorunluluğunu hissettiğinden bu muhalefeti susturma ve insanların kerhen Beşar'ı o salonda görme zahmetine katlanmasına yol açtı. Ama Arap dünyasında adam gibi adamlar var. Arap dünyasında dün neyse bugün de aynı şekilde davranan liderler var. Bir lider var daha doğrusu. İlkeli, ne yaptığını bilen, atacağı bir adımın ileride karşılaşılabilecek sorunları nelere mal olacağını bilen ve dün söylediğini bugün yutmayan, dün söylediği neyse bugün de aynı noktada duran bir tane lider var. Katar Emiri gerçekten bu zirvede olağanüstü bir gösteri yaptı Katar Emiri ve gerçekten Tamim bin Sani adam olduğunu gösterdi. Niye? Daha sonra kendi Dışişleri Bakanlığı ve Güvenlik Başdanışmanı da açıkladı. Biz dediler Beşar Esed'in Arap Birliği zirvesine Suudi Arabistan tarafından ısrarla davet edilmesine karşı çıkmadık. Çünkü Araplar arasındaki bir armoniyi bozan taraf olmak istemedik. Ama bu bizim Beşar Esed rejimiyle yumuşamayı ve yakınlaşmayı sağlayacağımız anlamına gelmemektedir. Katar'ın Suriye politikasında en ufak bir değişiklik yoktur. Bu nedenle liderimiz Katar Emiri açılışta Katar delegasyonuna başkanlık yaptıktan sonra kendisi de herhangi bir konuşma yapmadan Beşar Esed'in konuşmasından önce salonu terk etmiş ve Cidde'yi de terk etmiştir dediler. Şimdi bu önemli. Katar gibi bir ülke Suudi Arabistan'la belli ki yeniden kavga istemiyor. Biliyorsunuz Trump döneminde Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Trump'tan da aldıkları destek çerçevesinde Amerika'nın da desteğiyle Katar'ı işgale falan kalktılar. Türkiye olmasaydı bugün belki de Katar yoktu veya Sani ailesi de yoktu. Bu yüzden Suudi Arabistan'a Kendi topraklarında yaptığı bu zirvede bir manevra alanı tanıdı. Tamam dedi, ben çekinceliyim ama veto etmiyorum. Kimi çağıracaksan çağır kardeşim. Tamam ama adam Beşar Esed'le aynı masayı, aynı salonu paylaşmadı. Onun da konuşmasını dinlemeden çıktı, Cidde'yi de terk etti. Şimdi bu tabii Arap dünyasında ciddiyetle not alınmış bir noktadır. Ve bu esasında Arap dünyasında adam gibi adamların da olduğunu gösteren bir yapı arz etmektedir. Yani U dönüşleri yapmadı ve tavrını da net olarak koydu Şeyh Tamim bin Hamad El Sani. Gerçekten bu zirvenin en önemli noktası Esed'in oraya gelip hepsinden para dilenmesi değil ama Katar emirinin sergilediği bu durumdur. Zaten Batı'dan da gelen işaretler, Amerikan yönetimi ve Avrupa'dan da gelen işaretler, her ne kadar Arap Birliği kurumu içinde bu tür bir şaşkınlık yaşanıyor olsa da dünyanın karar verici bölgelerinin Beşar Esed'e karşı herhangi bir yumuşamayı düşünmediklerini ve esasen bu yapılan uygulamaların da Suriye'de bir İran-Rusya ittifakı zaferi olarak gördüklerini ifade ediyorlar. Gerçekten bu yönüyle baktığınız zaman İran ve Rusya'nın Arap dünyası içinde birlikte Beşar Esed üzerinden bir zafere imza attıkları açıktır. Ve bunun da bir şekilde jeopolitik bir sonucu bu olacaktır. Fakat Beşar'la ilgili söylediğim her şeyi zaman zaman eleştiren arkadaşlara da açıklıkla ifade ediyorum. Suriye diktatörü yaptığı konuşmada Osmanlıcı, yayılmacı düşüncenin tehlikesinin altını çizerek zaten bütün Arap dünyasına Osmanlı orada yayılmacı eğilim taşıyor, Müslüman kardeşler üzerinden de bunu gerçekleştirmeye çalışıyor mesajını net olarak verdi. Yani Beşar Esed, siz ne yaparsanız yapın, Ankara'dakilere söylüyorum, sizi ve bizi, bütün bir ülkeyi Osmanlıcı, yayılmacı bir tehdit olarak görüyor ve Özellikle yaptığı konuşmada Suriye'nin Arap kimliğine ağırlık vererek Türkiye üzerinden Arap milliyetçilerini yanına çağırmayı tercih ediyor. O yüzden Beşar Esed'le Türkiye'nin macerası yeni başlıyor. Yeni başlıyor macerası. Çok açık ve net söylüyorum. Bugüne kadar Beşar'la yaşadığımız macera başka bir şeydi. Bugünden sonra yanına güçlü Arap devletlerini almış, Arap kimliğini öne çıkarmış ve Türkiye'yi Osmanlıcı, yayılmacı, emperyal, Arap toprağında gözü olan devlet haline getirmiş bir Beşar'la karşılaşıyoruz. Ben bunu ama 2 yıldır söylüyorum. 2 yıldır. Buradan hiçbir şey olmaz. Buradan sadece bize çatışma çıkar. Hala da Türkiye'de Beşar'la el sıkışalım, Beşar'la el sıkışalım diyen 1000 tane akademisyen görüyorum. Bunlar da nasıl insanlardır bilemiyorum. Gerçekten enteresan. Ve bu arada tabii ki bizim kontrolümüz altındaki İdlib, Elbap, Azez, Cerablus ve Afrin yıkılıyor gösterilerden. Hepsi, bütün Suriye halkı ayakta ve hepsinin söylediği bu diktatörle biz uzlaşmadığımız sürece o diktatörü istediğiniz yere alın, kullanın, ne yaparsanız yapın ama burada biz bununla mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz diyor Suriye muhalefeti. Bakın birkaç tane alıntı. Diktatörlüğe karşı ilk protestoları başlattığımızda 2011 yılında kimseden izin almadık. Kimse de bize destek değildi. Bugün de Esed'in çevresini kuşatmış uluslararası hava bizi ilgilendirmiyor. Suriye devrimi yaşayacak ve sonuna kadar sürecek. Naif Şaban, insan hakları aktivisti, muhalif lider. Bugün dünyaya sesleniyoruz. Avrupa Arap Birliği'ne dönüşünü kınıyoruz. Milyonlarca insanı evinden etmiş. Yüz binlerce insanın ölümünden sorumlu bir diktatörün yeri Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'dir. Suriye halkının kanı sıktıkları eldedir. Normalleşme dedikleri kavram bizi bağlamıyor. Biz savaşı sürdüreceğiz. O yüzden gördüğüm kadarıyla Türkiye açısından büyük bir risk doğuyor.
Birincisi, Türkiye'ye karşı Suriye halkının muhalif kanadının hala bir güveni varsa iyi. Ama o güvende de kırılma varsa bu savaş Batılılar tarafından sürdürüleceği için Suriye muhalefetinin meşru askeri yapılanmaları üzerindeki Türkiye'nin etkisinin azalacağı ve batılı istihbaratların güçleneceği yeni bir döneme doğru giriyor olabiliriz. Bu bizim aynı zamanda PKK, PYD unsurlarıyla yürüteceğimiz mücadelenin de zemininin kayması anlamına gelmektedir. Bütün bunları tek tek anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Bu yürütülen Beşar'la yumuşama politikasının Türkiye'yi nasıl büyük bir uçurumun eşiğine doğru götürdüğünü tek tek anlatacağım. Kusura bakmasın kimse. Hoşça kalın.